Kalbimden dilime. Allah'ım beni güzel ahlaka eriştir. Senden başka güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır. Senden başka kötü ahlakı benden uzaklaştıracak yoktur. Hadis-i şerif. Tarif defterim. Bir kahvaltının olmazsa olmazı sucuklu yumurta. Öncelikle yumurtaları bir kabın içine kırmakla işe başla. Güzelce çırp. Bir çimdik tuz, karabiber ve pul biber de karışıma eklendikten sonra işin en büyük kısmı tamamlanmış demektir. Isınan tavanın içine bir miktar tereyağı ekle ve dilimlenmiş sucukları tavaya diz. Arkalı önlü pişirdikten sonra yumurta karışımını üzerine dök. Tada! Leziz mi leziz kahvaltımız hazır.